Okullar on beş Şubat'ta açılacak mı? Son dönemde velilerin ve öğrencilerin aklındaki tek soru bu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, baharı okullarımızda hep birlikte karşılayalım niyetindeyiz demişti. Ancak kesin karar henüz açıklanmadı. Okullarda yüz yüze eğitim başlamalı mı? Başlarsa ne gibi sonuçları olur? Biz bu sorulara yanıt arayacağız. Şimdi iki konuğumuz olacak. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın. Hoş geldiniz efendim.
İyi yayınlar, hoş bulduk.
E, ve eğitim danışmanı Sadık Gültekin bizlerle birlikte. Sayın Gültekin, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Tabii izleyicilerimizin de Twitter'dan soruları olacaktır. Hemen hatırlatmak isterim. Okulu soruyorum hashtag ile bizlere, uzmanlarımıza sorularınızı iletebilirsiniz. Hemen başlamak istiyorum. İlk olarak sağlıkçı ve eğitimci olarak fikirlerinizi alalım. E, yüz yüze eğitim on beş Şubat'ta başlamalı mı Sayın Aydın?
Evet, şöyle e, söyleyebiliriz. Kuralları Eylül ayında başlarkenkinden daha tedbiri artırarak ve daha kontrol edilerek on beş Şubat'tan önceki günlerde e, bu e, platformdaki stabilite, yani beş bin altı bin bantlarında olan bir süreçte okulların açılması lehinde planlamanın yapılmasını arzu edenlerdenim.
Hı hı. Ee, peki hemen e, Sayın Gültekin size de sormak isterim. Yüz yüze eğitim başlarsa ne gibi sonuçlar olabilir? Başlamalı mı, başlamamalı mı sizce bir eğitimci olarak ne dersiniz?
Şimdi başlamalı. Ee, kesinlikle başlamalı. Çünkü e, Avrupa Birliği ve O E C D ülkeleri arasında e, okulların en fazla kapalı olduğu ülkelerin başında ne yazık ki diyelim Türkiye geliyor. Yani okullar açısından ne yazık ki e, dedim ama tabii ki pandemi sürecini kontrol altına alma açısından bu bir zorunluluk ve gereklilik olarak da karşımıza çıktı. Şimdi Avrupa Birliği ve O E C D ülkeleri açısından e, arasında e, bu e, pandemi sürecini en iyi kontrol eden ülkelerin başında Türkiye geliyor.
Hı hı.
Ama öbür taraftan okulların kapalı olması bakımından da yine ilk sırada Türkiye geliyor. yüz altı ülkede e, şu anda dünyada yüz altı ülkede e, okullar açık durumda.
Hı hı.
E, kırk üç ülkede e, yarı açık, yarı e, şey çevrim içi olarak devam ediyor. yirmi yedi ülkede de kapalı. İşte bunların başında Türkiye geliyor. İşte bunların arasında Meksika var, Venezuela var, ondan sonra e, Bulgaristan var, Yunanistan var, e, Çekya e, var e, gibi yirmi yedi ülkede de e, tamamıyla e, kapalı ve uzaktan öğretim şeklinde yapıyor. E, demek ki e, dünyada en fazla e, kapalı kalan ülkelerin e, başında ilk sıralarda Türkiye geliyor. Bu bir belki de zorunluluğun neticesinde karşımıza çıktı. Ama e, şimdi e, bunun kararını tabii ki Sağlık Bakanlığı, e, Bilim Kurulu ve öbür taraftan da kabine verecek. Ya ondan sonra da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu doğrultuda bir ilke kararı var.
Ve e, on beş Şubat'ta olabildiğince fazla e, okul gruplarının e, yüz yüze öğretime geçmesini e, ilke kararı olarak almış durumda. Ama tabii ki bunun e, için daha süre var. Yani bu e, on beş Şubat'tan işte e, on gün önce falan belli olacaktır. Yani beş Şubat'ta az çok biz önümüzü görebileceğiz. Ama şahsi fikrim zaten yirmi ikisinden itibaren e, yirmi beşi diyelim, yirmi ikisinde başlayanlar oldu ama yirmi beşinden itibaren sınav grupları e, tabii ki isteğe bağlı olmak koşuluyla yüz yüze öğretmen sekizinci ve on ikinci sınıflar başlamış durumdalar.
Hı hı.
E, şeyde on beş Şubat'tan itibaren de özel öğretim kurslarının e, şeye başlaması kararına varıldı. E, demek ki e, on beş Şubat'ta e, topluca olmasa, külliyen de olmasa büyük olasılıkla sınav grupları ve daha önce hiç okula yüz yüze öğretime e, başlamamış olan sınıflar var. E, büyük olasılıkla onlar başlayacaklar. Belki tam e, yani hafta e, içi e, tam gün olmasa da bir gün veya üç gün seyreltilmiş bir şekilde e, öğrencilerin yüz yüze öğretime başlayacağını tahmin ediyoruz ve e, bunu da diliyoruz açıkçası.
Hı hı. Evet. Peki hemen sormak isterim ee, Sayın Aydın, öğretmenlerin aşılamada öne alınması gibi bir durum söz konusu olacak mıdır bu süreç içerisinde eğer ki okullar başlayacaksa?
Şimdi Burcu Hanım, çok kıymetli yorumcu arkadaşımız da yorumladı. Bu soruları şu mealde bundan sonra cevaplayacağımı belirteyim.
Buyurun.
Bir idealize etmek ne demek? Bir de realize etmek ne demek? Ben bir enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. İdealize edelim bu sistemi dersek o zaman vaka sayıları yüzlerin altına insin, mutasyon olmasın, hastalık olmasın, bulaşma dursun. Okulları da ne zaman deriz? Belki bir sene sonra açarız.
Hı hı.
Hiç hasta olmasın, eve hiç virüs götürmesin. Ama real e, duruma realize edeceksek bu işi o zaman e, bir kısım kurallarla, tedbirlerle bu iş olmalı diye düşünenlerdenim. Ama ben cümlenin içinde parantez açarak bunun içerisine konuşmalarımın içerisine üniversiteleri de katarak konuştuğumu söylemek isterim.
Evet, orada çok soru var zaten hocam. Yani izleyicilerimizden de üniversitelerin durumu ne olacak, hani bizi de unutmayın diyen birçok izleyicimiz var.
Evet.
Bu konuya da e, açıklık getirmenizi isterim aslında. E, o, o tarafta durum ne olacaktır?
Evet. Önce öğretmenleri cevaplayayım. Ee, okulların açılması durumunda e, bahsi geçen konu e, öğretmenler de risk altındadır. Ya da ikinci bir şık e, çocukların evdeki birinci kuşak diyeceğimiz anne, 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 babaanne e, gibi insanlara virüsü getirme. E, öğretmenleri eğer aşı bulunabilirse bir milyon öğretmen elbette aşılanmalı. Ama altmış beş yaşının altında çalışıyor olduğu için bu öğretmen e, kardeşlerimiz, onların Sağlık Bakanlığı'nın bu izin döneminde yayınlamış olduğu E, bağışıklık sistemini baskılayan kronik hastalıkları ya da bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar gibi durum kullanan öğretmenler ki bir milyonun yüzde beşi yüzde yedisidir bu. O da elli yetmiş milyondur. Hani biz eğer eğitimi hızlı bir şekilde kavuşmak istiyorsak öncelikli olarak risk altında hastalığı ve e, altta yatan tablosu nedeniyle riski diğer öğretmene göre daha yüksek olan belli bu bilimde. E, onlar aşılanarak, eğer aşı kısıtlaması varsa onlar aşılanarak hazırlanabilir. Onu da bugünlerden başlamak lazım. Takdir edersiniz ki aşıyı yaptığınız zaman e, ortalama otuz beş kırk gün sonra o öğretmen e, korunur duruma geliyor. Yalnız kurallara uyarak. Üniversitelere gelince benim e, meselem şu. Biz hastalığı biliyoruz. Bu hastalığın nereye kadar gideceğini ve sürecin nasıl katlanıp katlanmayacağını bilmiyoruz. Hani bilmediğimiz süreci bilene kadar e, bekleyebilir miyiz? Bunun ülkeye getireceği kayıplar, nesle getireceği kayıplar nedir? Bunları hesaplamak gerekiyor.
Hı hı.
Salgın elbet bir gün bitecek ve salgından sonraki süreç yönetiminde e, salgın sürecinde en az hasarla çıkan ülkeler ve nesiller başarılı olacak. Biz şimdi biraz önceki yorumcu arkadaşın söylediği gibi yüzün üzerindeki ülkede eğitim devam ederken yirmi yedi ülkede devam etmiyor ve biz de devam ettirmiyoruz. Sonra bu ortak dünyada nesil birbiriyle yarışacak. Örneğin üniversiteler yedi buçuk sekiz milyon öğrenci vardır. Yani yedi buçuk sekiz milyon öğrenciyi açmak ayrı mesele, tartışılmalı, açılabilir boyuta taşınmalı. Ama bir son sene öğrencileri var. Bu son sene öğrencileri bir şekilde tüm sistemler kapalı kalabilir. Kayak otelleri kapalı kalabilir ya da yazın kumsallar açılır açılmaz ya da kafeler, barlar, A V M'ler e, kapalı kalabilir. Ama bir ülkede son sınıf okuyan üniversite öğrencileri C N C tezgahına değmemiş bir makine mühendisi, halı dokumayı görmemiş bir tekstil mühendisi ya da bir laboratuvar tüpü görmemiş e, laborant mezun edilmesinin yirmi yaşındaki bu çocuk elli yıl bu ülkeye hizmet edecek.
Evet.
E, bu e, düşük eğitimle nasıl bir gelecek e, planlarız? Onları iyi tartışmak lazım ve eğitim, her şeyi eğitimin lehine kullanmamız lazım.
Evet, Sayın Gültekin, hemen size de sormak istiyorum. İzleyicilerimizden de bu konu hakkında çok fazla soru alıyoruz. Hem üniversiteler ama artı yan olarak şu başlığı da e, koymak isterim. Kademeli olarak mı açılması daha uygun olur yoksa hepsinin birden açılması mı daha uygun olacaktır şeklinde izleyicilerimizden de sorular var.
Şimdi
Buyurun.
bu, burada e, yeni YÖK'ün diyelim, YÖK'ün e, aldığı doğru ve güzel bir karar vardı. Yani işte on on bir Mart'ta Türkiye bu pandemi süreciyle tanıştı. yirmi üç yirmi altı Mart'ta da biz Milli Eğitim ve Yükseköğretim e, tarafında uzaktan öğretime geçtik.
Hemen akabinde yani bir e, yirmi gün sonra e, Yükseköğretim e, Kurulu şu kararı verdi. Yani üniversiteler, e, her bir üniversite kendi kararını kendisi vermesi gerekir. İşte gerek uzaktan öğretim, gerek sınavlar konusunda bir takım önlemleri alarak, gerekse yüz yüze e, eğitim öğretim e, konusunda. E şimdi burada e, yani yerel olarak bunun değerlendirilmesi yahut da üniversite bazında değerlendirilmesi bence çok doğru bir karar. Şimdi aynı şeyi e, bir e, hata veya e, yanlışlık olarak değerlendirmiyorum ama e, Milli Eğitim e, tarafında da o mevzuatta da bizim yapmamız lazım. Yani biz e, bir milyon iki yüz bin e, öğretmenimizi, değerli öğretmenimizi aynı kategoride değerlendiriyoruz. İşte e, on sekiz milyon öğrenciyi aynı merkezden ve aynı kategoride değerlendiriyoruz ve ülke genelinde tek bir karar e, veriyoruz. Ama e, bütün illerde, bütün ilçelerde e, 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 salgın e, bu şekilde devam etmiyor ki. Kontrolün çok iyi olduğu ya da vaka sayısının, vefat sayısının son derece az ve e, hani güvenlik e, sınırı içerisinde olduğu yerler var. Dolayısıyla YÖK'ün aldığı kararın bir benzerinin Milli Eğitim tarafında da uygulanması gerekiyor. Şimdi e, tabii ki aşıların gerek e, öğretim üyeleri yani üniversite tarafında gerekse e, Milli Eğitim tarafında e, değerli öğretmenlerimizin acilen yani ikinci dönem başlamadan önce e, değerli hocamın da arz ettiği gibi e, süreci de e, dikkate alarak bir an önce aşılamanın yapılması e, şart. Yani e, bir milyon iki yüz bin dolayında öğretmen, öbür tarafta da yaklaşık olarak bir milyona yakın öğretim üyesinin e, bu aşılanmasının e, elzem yani ilk elden yapılması gerekiyor. Hem süreç açısından bir de e, çocukların yani milli eğitimdeki küçük yaştaki çocukların taşıyıcı unsurlarının ön planda olduğunu düşünürsek gerek evdeki yetişkinler açısından gerekse e, şeydeki öğretmenlerin sağlığı açısından e, bu son derece önemlidir. Şimdi üniversiteler açılmalı mı? Mesela e, YÖK'ün yeni aldığı bir karar var. Bu öğrenci değişim programları var. Mevlana ve Farabi gibi. E şimdi onlar yapılmayacak. Yani yapılmamak kararı alındı. Dolayısıyla şu anda hala daha yüksek öğretim tarafında tedirginliği hissedebiliyoruz. Ama burada yine de e, kararı üniversitelerin kendisinin vermesi gerekiyor. E, bunun için de on beş Şubat'a kadar en azından önümüzü görmemiz, bir on on beş günlük bir e, periyodu daha e, göz önünde tutarak ona göre hareket etmekte yarar var. Ama Kemalettin Hocam'ın da arz ettiği gibi e, öğretim üyelerinin ve öğretmenlerin acilen sağlık e, kadroları gibi e, bir an önce aşılanması e, şart gibi gözüküyor.
Ee, Kemalettin Hocam, hemen size dönmek isterim. Duygularımıza tercüman oldunuz diyen öğrenciler var. Çalışmamı yapmadan, saha çalışmasını yapmadan okulumdan mezun olmak istemiyorum diyor. Tabii büyük bir eksiklik olarak görüyorlar kaçırılan e, seneleri belki de ama e, şunu da sormak istiyorum. Birçok veliden gelen e, mutant virüsüyle ilgili olan e, bölüm var. Çok az şey biliyoruz. Tabii çocukları etkilemesi, daha hızlı bir bulaşın söz konusu olmasından dolayı bir tedirginlik yaşadığını söyleyen veliler var. Mutant virüsü, e, bize bunu birazcık anlatır mısınız?
Şimdi Burcu Hanım, e, maalesef biz bilgi e, temelli e, konuşmayınca çok hızlı bazı şeylere sarılıyoruz. Örneğin mutant virüs dediğimiz hadise şu. Ya bir virüs var hayatımızda, bir kovid on dokuz virüsü var. E, bu bir kısım değişikliklere uğruyor. Binlerce, beş binlere yakın değişikliklere uğradı. Bunlar bazı değişiklikleri virüse daha e, kabiliyet kazandırabilir. Bazı değişiklikleri virüse kabiliyetini azaltabilir. Biz insanoğlu olarak kabiliyetini azaltan değişiklikleri olsun diyoruz.
Hı hı.
İngiltere'de yapılan moleküler çalışmalarda, Güney e, Afrika'da, Brezilya'da virüsün e, ufak değişiklikleriyle genomik dizilimi içerisindeki bazı bölgelerindeki değişikliklerle virüsün hücreye tutunması ve hücre içine girme yeteneğini arttığını biliyoruz. Ne diyoruz? yüzde yetmiş arttı. Ama bunun insan üzerindeki sonucunu görmeden İngiltere belki siyasal ya da kendi alanındaki kontrol zayıflığından dolayı hızlı bir şekilde şöyle çıktı dünyaya. Virüs insandan insana yüzde yetmiş bulaşması arttı. Şimdi buna ait hiçbir makale görmedik. Yani dünyada en fazla kitabın ve en fazla makalenin basıldığı yer ülke İngiltere olmakla beraber İngiltere'deki bu mutasyonun insanlar arasındaki salgını yüzde yetmiş oranında artırdığını ortaya koyan bir makale yok. Ama vakalar artıyor, ona bağlı acaba mı diyoruz. E çok yine bu kadar bilim yazan bir İngiltere'nin başbakanı çıkıyor. Ölümlerin altındaki neden bu mutasyondaki mutasyon ölümleri artırdı gibi böyle e, bilimin yazılı bir halinin dışında sözel ve bilim dışı insanlarla. Şimdi e, Türkiye'de de iki gündür vakalar artıyor. Bu vakaların artışının altında onlarca neden sayabilirim size. Artmış mıdır, gerçekten artmamış mıdır? Bunu iyi bakmak lazım. Ama bakıyorum e, dünden beri bilim insanları Türkiye'de bu beş binlerden yedi binlere çıkışın altında mutasyonel suşu suçluyorlar. Şimdi bunu suçlayınca elbette vatandaş tedirgin olur. Peki cevabımız ne? Çok basit. beş binlerde olduğu günlerdeki bin tane e, virüsü alırsınız. Bunun içerisinde ne kadar mutant suş var?
sekiz bin olduğunda da alırsınız bin tane e, virüsü genomik dizilim yapar. Ne kadar mutant suş var diye bakarsınız.
Evet.
Burada bir artış söz konusuysa o zaman evet dersiniz, toplumda bir artış söz konusu. Böyle bilgiler olmadan böyle konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama şunu söyleyelim, şu an için evet mutant suş ihtimal midir? İhtimal. Daha kötüsü olabilir mi? O da olabilir. Ölümleri artıyor olabilir mi? Olabilir. Ama bunun nereye gideceğini veya üç ay iki ay sonra başka bir mutasyon ile başka bir varyant suçla karşılaşıp karşılaşmayacağımızı dahi bilmediğimiz bir süreçte acaba e, biz ne yapalım diye. Ben o nedenle bütün bunları bir kenara koyarak, örneğin bence artış nedenini ben şöyle e, görebiliyorum son bir iki günde. Birincisi, toplumda bir aşı başlayınca toplumda kendisi de aşı olmuş gibi aşının psikolojisiyle bir gevşeme olduğuna inanıyorum. otuz iki binlerden beş binlere düşen bir vaka sayısı bir gevşemeye neden olduğunu, bir buçuk aydır kısıtlamanın getirdiği bir psikolojik artık ne olacaksa olsun noktası gibi bir duruma gittiğini, bu da elbette zaten de bu bantlarda devam edecek. Öyleyse biz gerçekleri ortaya koyup bu gerçekleri toplumla tümüyle konuşup sonra da bu ülkenin nereye doğru adım atması gerekli olduğu ihtiyaçları da ortaya koyarak buluşturmamız gerekiyor. Hastalığı ortadan yok etme şansımızın da olmadığını biliyoruz kontrol açısından. O zaman biz sağlık hizmetini, kuralları, kişinin kamusal hizmeti alacağı yerlerdeki en üst düzeydeki tedbirleri alıp sonra bireysel olarak e, A V M'ye gider. Mesela bu kayak meseleleri çok konuşuluyor. Burada toplumu çok rahatsız eden bir durum söz konusu. Ama ancak kişiye orada bulaşın, devlet şöyle diyebilir. Ya burada bulaşma riski çok yüksek.
Hı hı.
Buraya gittin, infekte oldun. Ondan sonra o enfeksiyonu olmuş kişiye sağlık hizmeti verebiliyor mu, devlet veremiyor mu? Buna bakar.
Evet.
Topluma bilgilendirmesini yapar, kamusal alanı sağlar. Onun için üniversite öğrencilerimizin, e, Burcu Hanım şunu söyleyelim, bugün son günlerde çok yükleniyorlar. Ne kadarı e, üniversitesiyle buluşmak istiyorsa benzer bir o kadarı da bizi mi öldüreceksiniz, ölüm mü önemli falan. Ama ben sürecin e, toplumla bilgilendirilerek, veriler bilerek, biraz önceki yorumcu arkadaşımız e, ne dedi? E, il bazlı olabilir. Ya il bazlı ben toplumsal insidansı bilmiyorum. Ben Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin her yerinde öğrencisi olan birisiyim. O on sekiz yirmi iki yaş grubu arasında virüs taşıma oranının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bunu bilirsem ben üniversitemle ilgili yorum yaparım. Ya da Gümüşhane Üniversitesi hangi veriyle ben öğrencimi açayım açmayayım der. Gümüşhane kentini, Gümüşhane kentindeki toplumda dolaşan insanların içerisindeki virüs taşıma oranını bilerek bir yorum yapabilir. Bu bilgiler olmayınca üniversitelere hadi hepiniz kendiniz karar verin dediğiniz zaman her üniversitede enfeksiyon hastalıkları e, profesör olarak bu kadar konuyu irdeleyen birisi olmaz. Ne karar verecek? O karar da sorun oluşturur.
Evet.
Ama kısacası bu karmaşık konuşmanın sonucunda e, önümüzü e, görme ve alınacak e, tedbirlerle, bilgilendirmelerle e, bu ülkenin gençliğini eğitimle e, buluşturabilecek hangi formül gerekiyorsa o formülü. Burcu Hanım, bir cümle uzattım belki.
Estağfurullah.
Bilim insanlarına, bilim kurulundaki arkadaşlara da buradan sizlerin aracılığıyla bu konuda konuşan arkadaşlara da lütfen Temmuz ayındaki travmanızla Kasım ayındaki Türkiye'deki e, hastalık yüküyle Mart ayını değerlendirmeyin.
Hı hı.
Türkiye'nin bir Temmuz'da Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı bir veri vardı. Sağlık Bakanı o gün dedi ki Türkiye'de virüs antikoru, yani virüsü geçirmiş insanların oranı yüzde birin altında dedi. O günkü Türkiye'de alacağınız açılımda başka bir veriyle karşılaşırsınız. Ama bugün Türkiye'de virüsle karşılaşmış insan sayısı bana göre mega kentlerde yüzde kırkların üzerinde, Türkiye ortalaması yüzde yirmilerin üzerinde. Bugün başka bir gündeyiz. Onun için yüzde birlik e, savunma hücresi olan bir toplumdan yüzde yirmi kırklık bir savunmacısı hücresi olan bir topluma dönüştü toplum bu kadar salgın sürecinde. Onun için bugünün bugünün değerleriyle konuşmak lazım. E, Kasım ayındaki açılımın getirdiği bir yükle Mart sonu, Nisan başı gibi cümleler duyuyorum. E, doğru bir e, yorumlama olmadığını söylemek istiyorum.
Peki. Hemen e, Sayın Gültekin sizinle devam etmek isterim. Çok da soru geliyor açıkçası. Hemen hatırlatalım, Twitter'dan okulu soruyorum hashtag ile sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Geçen yıl olduğu gibi e, sınav müfredatında e, Y K S ve L G S'den e, bahsediyor izleyicimiz. Bazı konuların muaf tutulması tekrar gündeme gelebilir mi hocam bu dönemde içinde?
Gele, gelemez e, çünkü şu var, e, geçtiğimiz sene e, sınava üç buçuk ay kala böyle iki e, şeyle karşılaşıldı. Birincisi bu pandemi süreciyle, ikincisi uzaktan öğretimle. İkisine de ne kafaca, ne ruhen, ne psikolojik olarak, ne altyapı, ne üst yapı olarak hazır değildik açıkçası. Bir anda kucağımızda bulduk. E, çocuklar da, e, gençler de hem L G S hem üniversite sınavına girecek olan gençler, e, üç buçuk ay sonra da bu sınavlara girecekler. Dolayısıyla e, uzaktan öğretim hiçbir zaman yüz yüze öğretimin alternatifi değil, destekleyicisi, tamamlayıcısı. Bir takım konular uzaktan öğretimle bunların aktarılması, işte pratik gibi gerektiren değerli hocamın az önce arz ettiği gibi, hani o üniversite cephesindeki olaydı ama aynı şey sınav için de geçerli. İşte türevdir, limittir, integraldir gibi konuların uzaktan olarak öğretilmesi ve sınavdan bunların sorumlu tutulması çok zor bir e, süreçti esasında. Dolayısıyla öğrenciler bu konulardan muaf oldular. Ama bu yıl e, hani sene başında biz bu uzaktan öğretime başlamamıza rağmen kısmen yüz yüze öğretim yapıldı ama en azından geçtiğimiz yıla nazaran her bakımdan daha hazırlıklıydı. E, dolayısıyla şimdi on beş Şubat'tan itibaren Belki tam kapsamlı olmasa da geniş kapsamlı ya da sınav gruplarını kapsayan bir yüz yüze öğretim e, haftada iki veya üç her neyse e, kısmi olarak yapılacak. Şimdi burada hem e, birinci dönemin telafi e, programı yapılacak, hem ikinci dönemin müfredatı gerçekleştirilecek, hem ara sınavlar yapılacak, hem de sınava hazırlık çalışmalar devam edecek ki şu anda o sınava hazırlık çalışmalar zaten isteğe bağlı başlamış durumda. Dolayısıyla şu anda geçen yılki tablo yok. Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanımız e, bundan bir ay önce zaten bir açıklama yaptı. Üstelik de bir ay önce yaptı. Dedi ki merkezi sınavların kapsamında herhangi bir e, değişiklik yok dedi. Yani daraltılma, seyreltilme söz konusu değil. Dolayısıyla öğrenciler bu yıl e, böyle bir beklentide olmasınlar. Yani şu anki tablo bu. E, hani yarın e, evet, estağfurullah.
Peki hocam orta öğretim, e, özür dileyerek sözünüzü kesmek istiyorum. E, bu orta öğretim e, başarı puanı etkisinde veya barajlarda bir değişiklik olacak mıdır?
Şimdi e, esasında barajlar konusunda açıklamanın da yapılması lazım. Yani e, sınavın kapsamında bir seyreltilme, değişiklik olmayacağı söylendi. Ama geçen sene bir takım iyileştirilmeler de yapıldı. İşte e, sınavı kazanma barajı ya da ön lisanslı tercih etme barajı yüz elliden yüz kırka indi. Lisans barajı yüz seksenden yüz yetmişe indirildi. E, T Y T'nin süresi yarım saat uzatılmıştı. Şimdi bu yıl bunlar yapılmalı mı? Gönlümden yapılmalı geçiyor. Ama şu ana kadar bunlarla ilgili bir açıklama yapılmadı. Bu bir. İkincisi, şimdi orta öğretim e, başarı konusunda hakikaten sıkıntı var ve ilerleyen süreçte bu sıkıntı daha da had safhada anlaşılmaya başlanacak. Şu anda tam e, net olarak anlaşılmadı. Çünkü e, sınava girecek olan öğrencilerin ve lise öğrencilerinin hiçbirinin e, daha karnesi yok. Yani sömestr tatiline girdiler ama karnesiz herhalde ilk kez e, sömestr tatiline girdi. E, şimdi ikinci dönemde e, iki ayağımız bir pabuca girecek. Hem telafi eğitimi yapılacak, hem normal müfredat yapılmaya çalışılacak, hem ara sınavlar yapılacak, hem de sınava hazırlık çalışmalar yapılacak. Şimdi bunların hepsi nasıl yapılacak ve üç aya bunlar nasıl sığdırılacak? Ve bunun niteliği ne olacak? Yani e, siz bunu nicelik olarak sığdırabilirsiniz. Ama nitelik olarak bunların tümünün altından kalkılabilecek mi? O çok büyük bir soru işareti. Şimdi orta öğretim başarı puanına geldiğimizde bu çok önemli bir unsur ve doğrudan sınavın sonucunu etkileyen, e, objektif olması gereken bir unsur. Ancak objektif olacak mı? O da e, çok ayrı bir soru işareti. E, şimdi e, bir takım e, okullar diyelim, yani tümünü zan altında bırakmak e, doğru olmaz. E, bir takım okullar kendi öğrencilerini kayırmak ve sınavda avantajlı duruma gelmelerini sağlamak amacıyla bu ara sınavlarda yapılmayan işte karne notlarını ve orta öğretim başarı puanı da ondan hesaplanıyor. Burada öğrencilerine avantaj yaratmak, biraz da kendi e, avantajlarını ön plana çıkartmak amacıyla e, şişirilmiş notları verebilirler. Dolayısıyla e, mesela e, altı puanlık bir fark T Y T'de, yani orta öğretim başarı puanında altı puanlık bir fark. T Y T'de dört soruya tekabül eder. E, A Y T'de alan yeterlilik testinde iki soruya tekabül eder. E, şimdi T Y T ve A Y T bir sıralama sınavı olduğuna göre bu sıralamayı e, kökten e, şey yapacak, e, etkileyecek bir e, özellik olacak. Dolayısıyla bu ara sınavları Milli Eğitim Bakanlığı'nın ya merkezi olarak yapmasını tavsiye ederim yahut da bu yıl ortaöğretim başarı puanı uygulamasını tamamıyla bu yıl için ara vermesini, en azından çocukların sadece sınavdaki e, doğru yanlışları ve dolayısıyla netleri üzerinden bunun hesaplanmasını ben tavsiye ederim.
Evet. Peki Kemalettin Hocam, hemen size de sormak isterim. Devlet okulları ve özel okullar arasındaki e, farklılıklarda aslında e, sınıf oranları ile ilgili e, sorular gelmiş. Devlet okullarında kırk kişinin e, birbirine virüs bulaştırmadan eğitim görmesi ne kadar mümkün? Çocukların birbirine e, nasıl engellenecek? Bunun için ne tür önlemler alınabilir?
Burcu Hanım, bu okullara açıldığı zaman hiç kimse infekte olmayacak gibi bir amaçla açmaya kalkarsanız bunun başarılması mümkün değil. Bu gençlerin okula gitmediği zamandaki ne kadar infekte olma riski söz konusuysa okuldaki riskinin ondan daha düşük olacağını düşünen ve inanan insanlardan birisiyim.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de tüm okul ortalamaları kırk kişi ve daha üzerinde değil. Çok kentler vardır ki örneğin benim e, kentim olan Gümüşhane on dokuzdur e, sınıf başına düşen, öğretmen başına düşen yirmi birdir. Öyle kentler var ama Urfa'ya giderseniz altmışı bulursunuz, İstanbul'a giderseniz elliyi bulursunuz. Orada e, gün aşırı gelmek, mesaiyi çifteleştirmek eğitimcilerin alanları. Ama benim söyleyebileceğim, okula öğrenciyi nasıl taşıyorsanız taşıyın, eğitimi nasıl sürdürecekseniz sürdüreceksiniz, bilim kurulunun önerdiği kurallara uyarak, bir planlama yaparak, belki daha fazla Eylül ayına göre daha fazla kurallar koyarak e, okullarla öğretmenin, öğrencinin e, ve okulun bir arada olacağı sürecin sağlanması lazım. Ama şunu tekrar söylüyorum. Bu okullar açılacak. yirmi milyon genç öğretmeniyle beraber bu okullara gidecek ve hiç infekte olan olmayacak derseniz bunun için e, ne kadar süre olacağını bilmiyoruz. Bekleyecekseniz virüs dünyadan çekilecek. Öyle bir zamanda yapacaksınız. Burada bakanlık şunu bakabilmeli. Bunları bilmeden yorum yapıyoruz da onun için nelerin de bilinmesi gerekli olduğunu. Bugüne kadarki hasta olanların ve tedaviye ihtiyaç duyanların yaş dağılımı nedir?
Okul dönemi mesela Kasım dönemi açıktı. Sonra da kapalı okullar. O Kasım dönemi açıkken lise bir, iki, üç, dört yaş grubunda ne kadar o yaş grubunda çocuk virüsle karşılaştı? Sonra okullar kapalıyken ne kadar karşılaştı? Bakanlık bizim önümüze derse ki lise yaş grubu on altı on dokuz yaş grubu okul açıkken yüz binde on bir vaka pozitifti. Okullar kapalıyken de yüz binde on bir vaka pozitif ise çıkarsınız bunu topluma açıklarsınız.
Evet, peki.
Dersiniz ki okulun içiyle dışı arasında büyük bir fark yok. Okulları açıyorum dersiniz.
Peki. Her iki konuğuma da çok teşekkür ediyorum. Çok fazla soru var aslında ama uzun soluklu bir saat diliminde tekrar e, sizleri ekranlara taşımak isteriz. Bu konuyla alakalı her iki konuğumuza da teşekkür ediyoruz efendim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın ve Eğitim Danışmanı Sadık Gültekin bizlerle birlikteydi efendim. Kısa bir ara vereceğiz. Ardından birlikteyiz.